Tahminimce siz de bu illegal yerlere basıyorsunuz. Doğru muyum?
Doğruyu.
Doğru mu kanka? Ha yok, arkadaşın doğru dedi de kanka, o yüzden.
Doğruysa arkadaşlar doğruysa bilelim de hiç yanlış şeyler yaşanmasın yani. Yok oğlum söyle yani.
Ya bilmiyorum kanka, nereye gitsek oradasınız. Sebebi nedir ki? Niye?
Allah Allah. Ben de met malzemesi
Buralarda mı arıyorsun
Malzemesi
satacağım.
kanka met malzemesini?
satmayacaksın kanka ya. Bence met malzemesi.
Kanka bana geliyor ki siz kanka çocuk kandırıyorsunuz şu an ya.
Kanka bir baksana.
Bana geliyor ki çocuk kandırıyorsunuz kanka.
Bana bir baksana o neon gözlüklerin içinden bir bak bakayım, burada oradan bakınca salağa falan mı benziyorum?
Yo yo haklı, bir dakika. Arkadaş diyor ki bak. Arkadaş diyor ki biz met malzemeleri ne yapacağız dedin? Kral anlamadım.
Tamam. Üstünüze met
Yok kanka siz bak,
Ha, satıyorsun.
malzemesi var mı şu an?
yok yok, illegal bölge nerelere gitsek oradasınız kanka. Siz vurgun peşindesiniz ya, ben anladım.
Sen met malzemesi mi satıyorsun kanka?
Kanka adam met malzemesi istedi, soğan 10 dakika ne yapacaksın?
Alıp geleceğiz.
E niye?
Tam gel asansörü.
Araçtan binsenize. Araçtan binsenize.
Siz bir araçtan inin.
Kanka
İnin. Silah.
Bekle, bekle. Arkadaşın da insin, arkadaşın da insin.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bana geliyor ki kanka, bana geliyor ki siz yalan söylüyorsunuz kanka.
Arkadaşın da insin.
La geri zekalı ne yalanı?
Bekle, bekle.
Meti ben satıyorum zaten mal.
Ney?
Meti ben zaten satıyorum.
Anlamadım. Bağır bağır biraz bağır.
Bak met malzemesini ben satıyorum zaten.
Yok.
Sen ne anlatıyorsun bana?
Sen hangisisin? Ellerini kaldırsana be.
Ben.
Konuşan kim?
Ben.
Oğlum ben sendenim lan.
Oğlum met malzeme bir şey diyeyim mi?
Bana niye posta koyuyor?
Bir şey diyeyim mi?
Şu konuşmuyor mu oğlum?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Met malzemesini ben de satıyorum. Tamam mı? Kendime de rakip istemiyorum. Gıyın bu ipnelere. Al hepsini çık.
Alıyorum ben.
Sağ sağ şunu aldım aldım sağ çekil çekil.
Var bende var. Bende var ya 3 saattir var. Merak etme. Araçları kontrol edin gerekirse.
Gel at bunu buraya at.
Oh, nugget yenir.
Gel şimdi.
Şuna söyle kucağında binme. Hayır hayır gel buraya at buraya at. Hayır sakın kucağında binme. Hayır.
Peşte üst kasabaya doğru.
Kucağında sürme şu adamı.
Kanka
Sağa çekti.
At bunu at bunu at bunu at buna gel bunu at.
kucağında binme. Sal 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 onu sal. Kanka bırak adamı yere. Adamı yere bırak. Adamı yere bırak sen, ben halledeceğim. Bırak kanka. Sen bin. Sen bin git.
Bas sen bas bas bas.
Bin, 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 bin.
Kucağında binecekmiş. Aşağı inecek.
Üst kasa bak dinle bir. Beyler bir dinle. Üst kasaba benzinliğinin orada bir duralım. Şu elemanları soyup bırakalım orada. Ondan sonra yolumuza devam edelim.